Nasıl?
Merhaba İlayda.
Ana açtım.
Bir sürü abur cubur aldın değil mi anneciğim?
Anne abone Başla.
Evet, biz nereye geldik? Bir İlayda bir sürü abur cubur aldı, parka geldi. Şimdi bunları oturup yiyecek misin annem hepsini?
İki.
Hepsini yiyeceksin değil mi? Şuraya geçelim, kuşların yanına gidelim, gel.
Kuş.
Bak orada kuşlar var.
Ana buradan.
Kuşlara da verecek misin?
Aa.
Ay vermeyeceksin kuşlara.
İki.
Çünkü bunların hepsi İlayda'nın değil mi anneciğim?
Aya. Bir.
Halası.
Açtım. Kuş.
Dondurma mı? Gel. Ne yapacağız?
Başla.
Evet parkta. Oturacak yer bulamadık İlayda. Bak babaanne orada oturuyor. Hadi gel babaannenin yanına gidelim gel.
Ana başla.
Gel. İlayda kuşların içinden geçiyor. Dondurma eriyecek ama gel gel. Gel kızım. Evet bana ver abur cuburlarını, sen dondurmanı ye. Oldu mu kızım? İlayda bir sürü abur cubur aldı. Bonibonlu yesin bence.
Aa, düştü bak. Açtım.
Ice cream yiyecekmiş İlayda. Tamam. Al bakalım. Ham yapalım. Kuşlar nerede kuşlar? Kuşları gösterir misin bize?
Buradan.
Burada. Evet anneciğim orada. Kuşları da verecek misin? Anneciğim sana küçük küçük ye, tamam mı? İlayda sen küçük küçük bile yemiyorsun. Ağzında takılı kaldı dondurma. Neden annem?
Açtım.
Ne düşünüyorsun?
Kuş.
Kuşlar ice cream yemez. Ellerin mi kirlendi? Öyle ağzında tutma dondurmayı, düşer. Dur silelim. Evet İlayda dondurmasını yemeye başladı bile. Abur cuburlarını yiyecek. Hepsini eline aldı. Bakayım kızım bir abur cuburlarına. Bonibon aldı, şeker aldı. Hangi renk şekeri?
Bu.
Şekerin hangi renk bu şeker?
Bu.
Yeşil değil mi?
Bu.
Bonibonu, şekeri, dondurması. İlayda parkta kuşlarla beraber keyif yapıyor. Abur cubur keyfi değil mi annem? Kızım dondurmanı, bonibonunu, şekerini hepsini kuşlarla beraber paylaş, tamam mı? Oldu mu?
Başla.
Dondurman eriyor kızım, şunu yer misin?
No, no, no.
Çöpe atacağım yoksa.
Ha.
Oh yes, biliyorum onu yemek istiyorsun ama bunu da ye. Hoşça kal İlayda.
Böyle yap.
Bay bay. Al bunu çöpe at. Giderken de yiyebilirsin.
Yapıp burada.
Çöp nerede? Aferin sana. Bedava yokmuş zaten.
Ama
Tamam. Hoşça kal İlayda. Aa, çöpün de burada. Çöpünü al, çöpünü al, çöpünü. Onu da mı çöp at? Hadi burada bırakmayalım çöplerimizi. Temiz olalım biraz, değil mi? Aferin kızıma. Pisliklerini de çöpe atıyor. Aferin sana. Alkış İlayda'ya. Gel buraya. Alkış yap kendine. İlayda buraya gelir misin? Çöpün oradan gel, pis olur annem. Gel çöpün orada durma. Ha, onu da çöpe attı, kabını da.
Çabuk.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ya yemezsen bonibonun dökülür. Yiyecek misin hepsini bonibonunun? Tamam anneciğim. Hadi herkese bir bay bay yap. Arkadaşlara bay bay yap. Bay bay yap annem arkadaşlara. İlayda, herkese bay bay. Hoşça kalın.